Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, GAGAUZİYA GÜN GÜNDÄN programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Çadır-Lunga kasabasının primarı Anatoliy Topal. Zaman hayır olsun sizä, Anatoliy Afanasyeviç, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi dä büün geldiniz Gagauziya Radio Televizionun cümnä kompaniyasına.
Sizä çok saa olun, büün beni çaardınız burayı.
Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada, kalın bizimnän. Bakmadan ona, ani 2022-nci yıl finans tarafından zor geçer nicä Moldova devletin bücetindä, ölä avtonomiyanın da bücetindä var zorluklar. Sizin yaşamak erinizdä bücet kabledildi vakıdında. Nicä her yıl, bu yıl da plannadınız yapmaa derindän remont işlerini Çadır-Lunga kasabasının edi sokaklarında, angılarına harcanacek 10 milion ley. Anatoliy Afanasyeviç, annatsanız, angı sokaklar için laf gider, hem dä neredän düşünersiniz almaa bu kadar çok para yolların yapılmaları için?
Nu, bän isteerim sölemää, yol yapmaa o diil bir problema, angısına biz savaşêrız çözmää. Bizdä var taa çok problema, no yollar o hem büük problema, angısını büün bizdän bekleer bizim Çadırın insanı. Onun için bu problemayı biz çözeriz. Uje edinci yılınca bän oldum primar. Hem zor problema deyni, bizdä şindi kalktı yukarı materialların paası. Onun için zor yapmaa kendinä bir, nicä demää, планирование deyni. Geçti yıl, açan biz hazırladık smetalar, bir ţena da şindi kalktı çok yukarı. Onun için olêr bir taraftan bizä bu işä zor, no işleri biz çekettirdik. Bu yıl biz yaptık taa, ilkyazın çekettirdik, bu işlär uje bizdä gider. Deyni görersin, ani her ay kalkêr yukarı hep. Onun için yaptık tenderlär taa ileri, ayırdık kompaniyalar, angısına şindi işleri bizdä büün Çadırda çalışêr birkaç kompaniya. Var kompaniya Kauldan, var bizim, ani erindän çalışêrlar. İşlär gider taa çok yollarda. Biz kendimizdän plana koyduk bu yıl çok iş yapmaa. Bän sanêrım, olacek 10 miliondan zeedä. Angı sokaklar biz düzecez, biz onnar geçti через bizim муниципальный советtan утверждает bu işi sovetniklär bizim. Deyni insan biler, biz verdik, yazdık bizim sayttan, ani angı sokaklar bu yıl düzülecek. Deyni insan bilsin, ani angı sokaklarda gidecek işlär, ne kadar harcanacek para, hem angı подрядчик o işi yapêr, deyni var bizdä kanon, ani rusça söleyecäm, о прозрачности работе местных органов власти, biz bu işleri savaşêrız tutmaa, ani çalışmaa nicä yazılı kanonda. Büün işlär gider bizdä bizim iki parkta.
Bir park, büük park, bu Park Победы. Neredä biz isteeriz, bizim 9-un günündä bizim Çadırın kasabanın günü. Biz isteeriz o günä dä orada işleri başarmaa, olsun kendi sţenamız. Neredä yakışêr yapalım bizim herbir gözäl festivallär. Bizdä var çok festival geçer kasabada. Deyni açan lääzım almaa sţena, nicä demää, arenda. 200 bin ley yapêr arenda bir şey almaa sţena. A bizdä olacek kendi sţenamız, staţionarnıy. Onun için herbir festivali biz para harcamayacez. Da taa kolay olacek geçirmää, da az, az harcamaa para bücettän bizim, ani toplanêr insanın hem ekonomisk agentlär ödeerlär bizä bücedä. Yollar büün işlär gider bizdä taa bir parkta, park sayılı eni park, 40 лет ВЛКСМ, ölä onun adı. Orada biz yapêrız, orada da gider işlär. Bizim düz var aleya, onun uzunnuu 1 kilometrdan zeedä, onu düzeriz. Sora girecez o aleyadan yol olacek, trotuar girecez. Bizim var bir mikrorayon sayılı Мясокомбинат, neredä bulunêr sat çok büük, çok katlı evlär. Orada düzecez üç o büük katlı внутри darınca yollarını, içlerini, orada erdä koyulacek brusçatka. Bu işleri insan orada çoktan beklärdi, deyni orada taa çok yaşêêr insannar yaşlı. Deyni zor gezmää, yollar çok orada kötüydü, uje 30 yıl geeri ne zaman sora yapılmış, uje lääzımdı düzmää. Bu işleri biz orada çekettirdik, orada işlär gider. Biz göreriz, insan bu işlerä seviner, deyni çoktan bekleer bu işleri. Sora gider bizdä bir büük bir proje, bu sokak Karla Marksa. Biz onu isteeriz bu yıl bütün sokaa yapmaa, taa ne zaman, ne kadar yollar, ani etişmää, ani insan görsün, ani diil bir parça yolun, bütün yol olacek. Sora gider işlär şindi bizdä sokak İzmaylovskaya, sokak Puşkina, sora olacek sokak Gorkogo. Yapêrız bir trotuar sokakta Bucakskaya, ani gider vokzalın tarafına, deyni orada çok insan gezer. O da trotuar çoktan lääzımdı onu da düzmää. Sanêrım, ani biz bizim bu işleri koyduk neetmää yapmaa. Savaşacez sentyabrın çeketmesinä kadar başlamaa deyni. Güzün taa zor yol işlär yapmaa yollarda deyni, çünkü gider yaamurlar, hava yaşlı, a şindi bu vakıt, ani yapmaa işleri. Paralar gelecek bizim kendi bücetimizdän. Var bizdä дорожный фонд. Hem var, ani projelär, angısına biz taradık, te Парк Победы, o proje, var biz, paralar geler, ani biz taradık bu paralar американский правительстводан. Onnar vererlär bizä 1 milion, biz kendi bücetindän koyêrız taa 2 milion. Ani gider парк 40 лет ВЛКСМ, мясокомбинатın içindä yolları, o proje, angısını biz taradık через Агентство регионального развития Гагаузии, oradan 4 miliondan zeedä geler agentstvodan, biz kendi tarafımızdan koyêrız 1 milion 300. Hem ani deyni дорожный фонда, bän sanêrım, ani olacek, diil 10 olacek, bän sanêrım 15 milion, ani bütün yılda biz isteeriz bizim yollarımıza harcamaa. No biz sanêrız, bu az, deyni insan her gün açêr bizä telefon.
Gelerlär primariya, ani ne zaman bizä yol yapacez, ne zaman biz insannarı annêêrız deyni, onnar bekleer bu işi. Sevinerlär, ani komşularında yapêrlar sokaklarında, bekleer, ne zaman bizim dä yolu yapacez. Sanêrsın, ani yavaş-yavaş biz savaşêrız hepsi bu zor problemaları çıkarmaa, çözmää, no hem isteerim insan annasın, bizä dä zor. Deyni para etişmeer, yıl ölä dä zor, bizim komşularda gider cenk, onun için biz işleri durgutmêêrız, yavaş-yavaş, no gider ileri dä, sanêrım, ani insan bizi annayacek bu işlän dä, nicä demää, <laughs> rusça deyecäm, olacek taa çok terpenie dayanmak.
Elbetki, burada lääzım nişannamaa, en çok para gider yolların yapılmalarına. Bän sanêrım, ani hepsi insan bu işi pek islää annêêr. Çok saa olun, bölä derindän annattınız, angı sokaklarda yapacenız derindän işleri, çünkü bileriz, ani hepsinin yok kolaylıkları büünkü gün girmää sayta. Bütündän giderlär işlär, nicä taa ileri söledik, yolların yapılmasında Çadır-Lunga kasabasında, nicä göreriz, 2022-nci yılda paalar gün-gündän üüselerlär türlü mallara, bu sırada ekmään dä payı büüyer şindän sora üçüncülää. Siz sä vakıdında geçirdiniz tenderi ayırmak için podrädçiyi, angısı yapacek ileri dooru işleri. Anatoliy Afanasyeviç, annatsınız, ne soy sizä uydu paaların üüselmesinädän annaşmaa hem dä geçirmää tenderi, annaşmaa podrädçiklärlän, hem dä kaç podrädçik büünkü gün çalışêr sizin kasabanızda?
Bu büük problema. Biz açan kanon ölä koyula, açan podrädçik tarêêr, angı ţenayı o tarêêr, biz ona zeedä para yakışmêêr verelim, kanon brakmêêr. Onun için görersin, podrädçiklerä dä zor, onnar, no onnar kendi işini lääzım yapsınnar. Deyni, açan onnar gelerlär tendera, onnar koyêrlar kendi ţenasını onnar deyni. En büük kriteriya, ani açan podrädçik ayırmaa, это, nicä rusça deeriz, en küçük ţena.
En küçük paa.
Sora bu ţena hem kaçestvo. Hem kaç yıla verer garantiya, ani o yol neredä işleyecek, o yol duracek da bozulmayacek. Onun için biz bu işi çekettirdik taa kışın. Hazırladık hepsi kiyatları, fiyatları bu, neredä lääzım proje, neredä lääzım smeta. Yaptık tenderi taa vakıtçana, onun için uje şey işlär bizdä gider. Deyni düşünärdik, kalası güzä, güzä kalacek taa yukarı bu hem işlär. Siz sölediniz ekmek için, ekmek için bizdä dä var, tender geçti ekmek için deyni bizdä biz vereriz insana, kim yaşêêr yukarı, soţial ekmek. Biz verdik bütün kış, şindi 1 aprelä durgunduk biraz. Güzä genä çekecez vermää talon ekmek deyni, sanêrsın, ani insana kışın çok zor, yazın hep biraz taa, nicä demää, Biraz kolay deyni, gaz taa az lääzım ödemää, şauku taa az harcêêrsın.
taa kolay.
Onun için biz savaşêrız insana taa çok yardım vermää kışın. Bu ekmek için dä biz yaptık tender, bizdä var, Çadırda var çok kompaniya, angısı kendileri ekmek yapêrlar. Onun için bu işlärlän düşünmää, nicä deerlär, var bir пословица rusça, deerlär: «Готовь сани летом», te biz dä annadık, ani bu olacek pek çok zor yıl. Diil belli nasıl olacek ţenalar, onun için savaştık yapmaa taa ileri bu tenderleri, ani taa kolay bizä olsun, hem taa çok iş biz yakışalım bu zor yılda yapmaa.
Söleseniz, kaç insan büünkü gün kableder ekmek?
Büün bizdä ekmek kableder, aprelin ilkindä kableder 800, 800 kişi, angı ifkarı.
800 kişi.
Bizdä var, sovet koydu, angı kategoriya bu işä gider. Bizdä insan biler, kim biler, kim biz vereriz onnara, kablederlär onnar beş ekmek aftada. Bän sanêrım, bu küçük yardım, no hep naşey biz sanêrız, biz kendi bücettän naşey hep bu insana, kim yaşêêr ifkarı, naşey yardım etmää.
Şindi kış zamanında zeedelenecek mi bu insannarın sayısı, angıları kabledeceklär parasız ekmek, osa hep kalacek bu sayı?
Nu, bizdä biz çıkardık, var yıllar bizdä olardı 1100, 1150 insan kabledärdi ekmek yardım bücettän.
2019-cu yılda Çadır-Lunga kasabasında giriştirildi dä 10 proekt, angıları baalıydılar yolların düzülmesinnän. Bu Lomonosova, Çaykovskaya hem dä Çkalova sokaklarında. Paralar o zaman verildiydilär Evropa Birliindän, Gagauziyanın Bakannık Komitetindän, «Хорошие дороги 2» respublika proektindän hem dä erindeki kuvetlerdän. Ondan sora 2020-ci yılda, nicä bileriz, çeketti pandemiya zamanı kovid-19 hastalıından baba mart ayında. Söleseniz, bu iki yılın içindä ne soy işlär yapıldılar yaşamak erinizdä, deyecez, yolların yapılmalarında?
Nu, biz çekettirdik yollar yapmaa taa 6 yıl geeri. Hem her yıl biz, nicä demää, planka kaldırêrız. Bizdä geçti yıl oldu pek, bizdä geçti yıl biz açan verdik otçot, ani çalışmalar biz yaptık 2021-ci yılda. Bizdä çıktı 20 bin milionun üstünä gitti, ani koyduk Çadıra hem yollar, hem ev kulturasını biraz düzdük, sora bizim uşak başçalarına ne kadar gitti harcanmak. Biz saydık 20 milionun üstünä. O paralar var, ani biz tarêêrız proektleri, taa çok var, biz pek çok aktiv yazêrız proekt, ani şindi var ne ani yazmaa. Olêr, nicä demää, konkurs ayırêrlar, kim taa gözäl, taa çok kalitet yazdı bu projedä, onun için bizi uje bilerlär, herbir donorlar bilerlär, var Çadırda, var çok genç çocuklar, angısında bu iştä çalışêrlar. Onun için sanêrım, ani bu zor vakıtlarda, açan var problema bücet, Moldovanın bücetindä, Gagauziyanın bücetindä, hem bizim küülerin hem kasabaların bücetlerindä proje kim yazêr, onnar gider ileri, onnar yakışêr çok iş yapsın kendi kasabalarında hem küülerindä. Onun için biz bu işlerä taa çok, nicä demää, koyêrız внимание, ani görersin, orada yakışêr gelsin paralar, nicä deeriz, bir taraftan da durgutmamaa işi, hem deyni insan açan sınaşêr, ani her yıl biz çalışêrız da yollar düzüler, durgunmaa yakışmêêr uje. Onnar bizi brakmayacek insan durgunmaa deyni, biz savaşêrız her yıl, angı neredä samı zor problema, neredä samı zor hem kötü yollar, neredä zor gezmää arabalara. Neredä şindi bu yıl biz yapêrız iki büük sokak, bän ondan sölämedim, İzmaylovskaya hem Первого Мая, neredä gezer bizim Çadırın avtobusu. O sokaklar çok kötüdü. Biz onnar çoktan koyardık neetinä yapmaa. Bu yıl te o taa iki, o sokaklar ikisi dä var uzun, onnar var 1 kilometra bir sokaan uzunnuu, onnar biz yapêrız uje asfalt.
O iki projeda biz sanêrız taa bir aya biz başaracez deyni, büün уже çekederlär orada уже dökmää asfalt.
Yok nasıl sormayım, kaç proekt bu yıl kazandınız, taradınız?
Ha, bizdä bu yıl var, bän şindi nicä söleyecäm, bu, ani bu agentstvo bir proje oldu, bu, ani bu büük, samıy büük bizdä proje, sora bizdä taa bir proje var, «Мэры за экономический рост», orada bizdä 250 bin evro. Sora biz şindi taradık bir küçük proje, parkta biz koyacez, biz şindi düzeriz bizim Парк Победы, orada 1 milion geler правительство Америки, 2 milion bizim bücettän. Şindi taa bir küçük proje biz 500 binä taradık, orada yapacez bir çocuklar bir skeyt-park. Ani olsun neredä küçük çocuklara, nicä demää, neredä gezinsinnär, neredä olsun vakıt oturmasın televizorun, kompyuterin önündä, gelsinnär parkta. Bizim park olacek çok gözäl. Bän sanêrım, ani insan açan gelecek 9-una iyün, göreceklär, orada çok iş biz başardık deyni. İnsan bekleer bu işi. Biz isteeriz bu Парк Победы olsun. Ölä dä orada çok insan geler. A şindi gelsin dä görsünnär, orada çok eşillik var. Biz isteeriz iki fontan orada şindi onnar düzmää dä eşilletsinnär, biraz освежать etsinnär, nicä deeriz, o parkı. Şindi biz taa bir proje var, ani verdik şindi işte правительствоya по программе «Молдавское село». Biz düşüneriz, ani biz onu tarayacez deyni, biz isteeriz yapmaa Çadırda bir солнечная электростанция. Ani yakışsın альтернативная энергия almaa. Şindi diil belli, ne zaman ne kadar yapacek energia tarafından genä kalacek paya. Da biz bizim sokak, ani уличное освещение var, onu isteeriz geçirmää da olsun parasız. Biz tarayacez bücettän 1 milion ley, o te 1 milion ley biz yakışık harcamaa hep ili yardım etmää kim insana yaşêêr fukaara, ili hep yollar düzmää.
Bän kendim giderim iş uurunda sizin kasabanıza, diil o kadar sık, ama isteerim sölemää, ani gün-gündän infrastruktura Çadır-Lunga kasabasında ilerleer. Ne kadar proţent söleyecez yol yapılı bütündän Çadır-Lunga kasabasında hem dä ne kadar taa lääzım yapılsın?
Nu, bizdä Çadırda var, biz saydıydık, где-то 110 kilometra yol yapmaa. Büün bizdä, bän sanêrım, yılın bitkisinä kadar olacek 25. Kalêr taa, bän söleyim, 70, 75 kilometra var taa yapmaa.
85.
85. Nu, biz sayêrız, var neredä sokaklar, nicä deeriz, второстепенно, çıkêrlar уже, nicä demää, kıra, Çadırın dolayında, bän Çadırın içindä. Onun için çok iş var. Bän sanêrım, taa var bir 10 yıla ileri dooru kim çalışacek bizdän sora, var yollar yapmaa. Var som yollar, angısını geerdän, ne annarsa, hep kalän düzmää deyni, поддерживать etmää, nicä deeriz. Onun için bän sanêrım, ani ileriki taa 10 yıla kadar olacek bizdän o. Deyni yollar, bän sanêrım, Diil sade insana, insana biz yapêrız yolları, no yollar taa çeker investorlar. Açan kimsey isteer açmaa insana iş, da yapmaa bir fabrika ili bir zavod, o düşüner, ötensä bizdä şindi problema bu yollan Komrat — Çadır. Kimsey istämeer gelmää Çadıra deyni, görer, yol çok kötü. Biz bekleeriz bu proje pek, sanêrsam, ani bizim Kişinövdan bizä adêrlar, ani 2023-üncü yılda bu proje çekecek çözülmää deyni, o proje biz pek bekleeriz. Yani biz şindi yapêrız yolları, a yol da Komrat — Çadır düzülärsä, ozaman taa kolay bizä çaarmaa gelsinnär investorlar deyni, yollar düzeriz, ev kulturasını düzeriz, uşak başçalarını düzeriz, a insana lääzım iş. Açan olacek iş, olmasın biz düzeriz, düzeriz, insan da kalmêêr. Te onun için onnar lääzım gitsin hepsi paralel deyni insana iş, ani insan çalışsın bizdä Çadırda, naloglar kalsınnar bizdä bücettä da biz taa çok da iş taa yakşı yapalım Çadırda.
Saklamayacez, ani Komrat — Çadır-Lunga yolu en kötü halda bulunêr büünkü gün Gagauziyada. Anatoliy Afanasyeviç, bileriz, ani sizin yaşamak erinizdä şindiki vakıdadan yoktu klisä mezarın içindä, neredä popazlar okuyêrlar geçinmiş insannarın bitki prohodunu. İdeya çekiler boba Sergiydän, angısı izmet eder Ayozlu İisus Hristosun duuması adına klisesindä. Ne uurda büünkü günnär bulunêrlar işlär?
Nu, bän isteerim sölemää, bizdä şindi iki klisä yapılêr. Bän isteerim sölemää, bizim boba Sergey, o çok iş çekettirdi Çadırda. Onu insan çok sever. O, ani mezarın yanında, eni mezarın yanında düzüler, gider, kalkınêr şindi bir klisä. O çok ii. Taa bir klisä bizdä kalkınêr şindi, yani Çadırın meydanın yanında. Orada bizdä çalışêr boba Dmitriy. Onnar ikisi dä gider, ikisi dä kalkınêr. Biz kendi tarafımızdan, bücettän savaşêrız yardım etmää ikisinä dä kliselär deyni. Nicä orada insan çalışêr, hem toplêêr kendi, insan da toplêêr kendi parasını verer, ani o gitsin yukarı. Biz bücettän dä bir yılın çeketmesindä biz verdik ikisinä dä klisenä yardım. Biz yardım ederiz hepsini kliselärä bücettän. No ne anda kalkêr, ne anda şindi gider te bu, ani eni kliselär düzüler, orayı biz isteeriz taa bir vermää, taa biraz bücettän para, deyni görersin, iş gider. Açan iş gider, annêêrsın, orayı yakışêr uje koymaa da, açan iş durêr, da kimsey bişey yapmêêr, orada pek zor. Açan uje samıı zor çekettirmää işi. A burada te boba Sergey hem boba Dmitriy, onnar orada işi çekettirdilär. Biz göreriz, iş gider, te onun için biz isteeriz kendi bücettän, kendi tarafımızdan taa bir pay almaa da, taa bir onnara vermää, ileri gitsinnär deyni. Görersin, bizdä açan yortular çok, diil sade yortu, başka günnerdä kliselerdä var çok insan. Bizdä var bir manastır, taa iki klisä, no kliselär dolu. Biz buna çok sevineriz deyni, sanêrsam, bu zor vakıtlarda, açan insan geler, geler Allaha, o annêêr, Allahlan bulêr biraz, nicä demäk, raatlık. Душевная, da, raatlık, da, dooru sölediniz.
Teklif ederim, siiredelim hem dä sesleyelim, ne söleerlär Çadır-Lunga kasabasının yaşayannarı bu üzerä, ne kadar lääzım bu klisä mezarda. Birisi onnardan Mariya Çiban, angısı yaşêêr Olimpiyskiy sokasında 42 yıl.
Çok vakıt belli ki. Bak, ne kadar bizdä yoktu o. Bu uje başladı, uje olêr o, uje yarıya etişer. Şansora biz çok memnunuz, ani bizim batüşkamız bölä çalışêr insan için, kaçêr, savaşêr. İnsan annêêr bunu, i hepsi karşı çıkêrlar ona yardım etmää, oradan, buradan, kim ne kadar, kim naşey yapabilir. Ölüleri gömmää orada, başka yok, başka yok neredä. Orada erindä olacek slujbalar, herbir iş orada батюшка отпевать, всё будет там.
Ne kadar insan seviner, ani bölä klisä olacek mezarlıkta, elbetki, bän sanêrım, bu pek yakışıklı olacek herbir insan için. Çünkü geldik bu dünneyä, lääzım olacek geçinmää dä. Hepsimiz gireriz kliseyä, hem dä bizi geçirerlär klisedän hep. Bilersin, tezlä vakıtlarda uşaklar okullardan yaz zamanına dinnenmää gideceklär. Bu sırada uşak başçalarından da sıra-sıra giderlär. Söleseniz, ne zaman bu yıl plannêêrsınız tertiplemää bu kurumnarı?
Bizdä Çadırda çalışêr altı uşak başçası, angısı nicä dä primariyanın durêr altında, bir dä gimnaziya sad, o bizä, nicä demää, bizim прямой подчинение, no biz bu altı uşak başçası ani çalışêr, biz bir ay geeri kablettik sovettä bir kanon, ani yazın vakıdına yıldan üç sadi biz durgudacez çalışmasını, sora iyün ilkisindän 15-inä kadar iyül üç sadik, altıncı, edinci hem sekizinci biz durgudacez içinä. No durgudacez, diil ani durgudacez, ani biz isteeriz. Biz isteeriz o vakıt deyni pedagoglar gitsinnär otpusklarına, geçirsinnär, onnarda var 42-şär gün, yani otpusk geçirmää. O vakıt biz orada yapacez remont. Biz uje tender geçirdik. Büün te uje bekleeriz taa bir gün da sabaa uje dogovorlar yapacez, kompaniya, angısına yapaceklar orada iş. Var grupalarda içindä çok iş. Sora kapayacez öbür üç sadi, orada yapacez işleri. Sentyabrın ilkisinä kadar biz hepsi altı uşak başçaları uje açılacek. Hem isteerim sölemää bizim aylelerinä ki, angı uşaklar lääzım olacek başka uşak başçalarına geçirmää, biz onnarı hepsini geçirecez. Bir dä uşak kalmayacek sokakta, kim isteyecek, biz geçirecez te üç uşak başçasına, angısına çalışacek. Da sanêrım, ani bu üç ayda biz herbir uşak başçasına nesä bir iş yapacez, deyni her erdä var çok problemalar. Samıy te o büük problema biz açtı uşak başçalarında çözmää. Biz her yıl alêrız naşey lääzım mebel, naşey lääzım, ani sadik, uşak başçası çalışsın. Biz geçti yıl koyduk herbir uşak başçasına filtr, ani su olsun pak deyni, uşaklar içer deyni, bizdä Çadırda su çok kötü. Sanêrsın, ani naşey biz yapêrız bizim uşaklarımıza deyni, o bizi götürer ileri deyni, bizim uşaklar, o bizim ileriki, nicä demää, gitmemizdä.
Nicä çıktınız kış zamanından maalesef okullardan hem dä uşak başçalarından? Bileriz, ani paa gaza pek üüseldi, hem dä diil bir sıra, hem dä taa diil belli, ne olacek ileri dooru.
Nu, gaz tarafından bizdä, biz çıktık kolay deyni, biz dekabrdä açan büceti kabledärdik, biz annadık, ani gaz kalkacek yukarı deyni, biz taa biraz zeedä para bücettä koyduk bu problemalar deyni olmasın bizdä. Bän sanêrım, ani problema olarsa olacek güzä. Şindi bekleeriz, bilerim, ani parlament kabletti bir kanon, ani vereceklär primariyalara taa para, ani etişmeer doğal gaz için, hem etişmeer imäk tarafı için, deyni bizdä te şindi ikinci aya deyni biz yaptık tender, bizdä etişmeer para imäk tarafına deyni, uşaklara deyni. No biz göreriz, уже kanon kabletti, te bekleeriz şindi burada уже bücet Gagauzii, o paralar pay etsinnär herbir küüyä hem kasabaya da biz açan kabledecez. Bän sanêrım, ani devlet lääzım yapsın, naşı da olmasın, devlet lääzım yapsın ölä, ani uşaklar naşı lääzım kabletsinnär. Uşaklar bu işi diil lääzım duysunnar deyni. Bän sanêrım, ihtärlara da zor. No uşaklar bu işleri annamêêr. Uşak annamêêr, naşı o küçük, naşı o cenk, sanêrım, ani onnar lääzım olsun sıcakta, imäk tarafında olsun, hem pedagoglar lääzım uşaklara naşı lääzım versinnär, lääzım versinnär.
Uşaklar annamêêrlar, yok, etişmeer, yok neredän almaa. Bölä
hem kapamaa uşak başçaları, nicä demää, kapamaa etişmeer gaz hem etişmeer imäk tarafında, bän sanêrım, ani o diil dooru.
Elbetki. Taa ne soy problemalarlan karşı gelersiniz? Çünkü bilersiniz, ani Çadır-Lunga kasabasında bütündän geçirili kanalizaţiya hem dä var suyunuz. Taa ne soy problemalarlan karşı gelersiniz?
Nu, biz problemalar, bän söleyim, ani problemalar naşı var bizim tarafta, biz onnarı yavaş savaşêrız çözmää. Bän sanêrım, samıı büük problema büün var insanda. İnsan, çok insan, angısı yaşêêr yukarı, pensiyalar küçük. Bän, biz söleersän, Çadırda biz savaşêrız yardım etmää. Bizdä var birkaç soţial programa, angısı çalışêr. Bizim insannar biler, te ekmek vereriz, vereriz, açan, nicä derseniz, холодный период, sora vereriz kompensaţiya su için dä, no bu, nicä demää, mizer, naşı biz yakışêr yardım edelim. Sanêrsam, devlet hep bu işleri lääzım kendisi taa derindän kaldırsın da yardım etsin, no görersän, ani bizim insan diil sade Çadırda, bän sanêrım, bütün Moldovada bu güzü hem kışı bekleerlär pek
zor.
Zorlan, annêêrlar, olacek pek zor. No bän sanêrım, samıı zor iş, biz göreriz, naşı olêr bizim komşularda. Cenk, ona, bän sanêrım, samıı zor, naşı samıı bizi Kötü iş, angısı bizi yakışêr beklesin.
en kötü iş.
O sanêrım, ani gelmesin bizä bu cenk, bitsin bu cenk orada Ukraynada da, sora уже devlet hem çinovniklär bu düşünsünnär, nicä yapmaa insana naşlan taa çok yardım edelim deyni, sanêrım, ani güz hem kış olacek pek, pek zor bizä insana deyni.
Gelän soruşum birazcık uzak olacek, siz onu geçirincä, ama hep kadar soracam büün. Çadır-Lunga kasabasının klisesinin kurbanı her yıl bakılêr kasım ayın 8-indä. Nasıl düşünersiniz geçirmää onu bu yıl pandemiya zamanından sora? Ne soy programa bekleer çadırlıları hem dä musaafirleri?
Nu, bizdä şindi var taa bir, bizim, bän söledim, bizdä iyün 9-unda bizim kasabanın günü. Biz olêrız 54 yaşında. Bän sanêrım, ani biz düşüneriz, şindi biz şindi hazırlanêrız bu gözäl bizim bu, nicä demää, kasabanın günü. İsteeriz insanı hem sevindirmää deyni, biraz bu problemalar insan unutsun, çıksın, gelsinnär bizim parka, barabar sevinmää bu işleri. Hem savaşêrız, ani bu gün, kasabanın günü geçsin, taa az para harcamaa bücettän. Savaşêrız ölä olsun, ani taa çok gelsin, nicä demää, sponsorlar da yardım etsinnär bizä da biz taa az para harcêêrız da taa az para gitsin, taa para kalsın insana yardım etmää.
Dooru.
Kasımın 8-indä bizdä, nicä demää, hram, Свято-Дмитриевский монастырь. Biz isteeriz kasımın 7-sindä yapmaa bir çok gözäl festival hep bizim parkta. Biz düşüneriz, o festival olacek adı Фестиваль урожая. Neredä isteeriz çaarmaa bizim komşuları bizim bu küülerdän. Olsun nicä подворье yapmaa, nicä demää, bir mini фестиваль урожая. Konkurs şarabın konkursu, piinirin konkursu, no hep ev, hepsi ev piiniri, ev şarabı. Da o olacek bir eni bir festival, bizdä ölä festivalä geçmedi. No biz isteeriz hepsi bu işlär geçsinnär diil 8-indä, 7-nin kasımda, a 8-indä insan gider, bizdä bütün Çadır toplanêr manastırda, gider slujba. Sanêrım, o gün taa çok lääzım almaa insan gelsin slujbaya. Sora kim Dmitriy giderlär biri-birinä, nicä demää, musaafir, kendi aylelerinä giderlär, analarına, bobalarına. Sanêrım, ani o iş büün yapmamaa bişeycik, ani
iş tarafından.
Nicä demää, развлекательный мероприятие, hepsini yapmaa 7-sinä.
Hem taa bunnardan kaarä ne plannêêrsınız yapmaa bu yıl kendi kasabanın içindä?
Plannar var çok, no bakacez, nicä bizdä gidecek nestä bücet tarafından. Sanêrsın, beki sanêrsın, yılın, nicä demää, ikinci payı taa olacek kolay, no görersin, ani pek büük işlerä, nicä demää, Uzanmayacez deyni, sanêrsın, te projeleri, angısını biz çekettirdik, başarmaa deyni, taa sora uje hazırlanmaa güzä hem kışa deyni, bän dä söledim, bän sanêrım, olacek güz hem kış olacek bizä çok zor.
uzanmayacez. Allah yardımcı olsun hepsi sizin işinizdä. Çok saa olun, büün buldunuz vakıt da geldiniz, cuvap ettiniz bizim soruşlarımıza.
Sizä dä çok saa olun.
Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Çadır-Lunga kasabasının primarı Anatoliy Afanasyeviç Topal. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, kalın GRT kanalında.